Hem hikayesini anlatıyor hem şiirini, hem de gözleri cam gibi şairin elleri. Sen bu pınardan tatmaya mı, doymaya mı, akmaya mı? Söyle, hangisi sende bendim? Öznesiz bir yağmur, sabahın bağladığı gece, kim kaybından vazgeçerse unutmakla mı yoksa hatırlamakla mı mümkün? Andığını anımsamak, kuralsız kuralların, yasakların, yasta, matemde, ardından güzel sevdiğine güzel sevmekle, aklın yarısı yol, kalbin tamamı tuzak. Havalandın mı kafesten? Bir daha iğnen altın olsa tutmaz dikiş. Hayallerde buluşmakta, şarkılara karışmakta, gönülden düşen de, günleri sayan da, aşksa mümkün.